Dört akıllı, altın külçe yüklü bir kamyon soyar. Yakalanmamak için kış uykusuna yatmaya karar verirler. Sadece 100 yıl uyuyacaklar. Dünya onları unutunca uyanacaklardır. Sonra da lüks bir hayatın tadını çıkarabileceklerdir. Zaman hızla geçer. Birer birer uyanırlar ama hala aynıydılar. Saçları ve tırnakları bile uzamamıştır. Kış uykusunun başarısız olduğunu düşünürler. Mağaradan dışarı çıkarlar ve pek bir şeyin değişmediğini fark ederler. Otoyol hala oradadır. Curly öfkelenir. "Belki sadece birkaç saat uyuduk," der. O sırada Fethi bir kişinin hala uyanmadığını fark eder. Oraya gittiklerinde kapağın bir kaya tarafından kırıldığını görürler. Kutuda bir iskelet yatmaktadır. Bu talihsiz adamın ölümü gerçekten 100 yıl geçtiğini gösteriyordur. Bu da demek oluyor ki altını buradan çıkarabilirlerse artık yeni dünyanın tadını çıkarabileceklerdir. Altın külçelerini hızla arabaya yüklerler. Yola çıkmadan önce Curly ortağına bir kova getirmesini söyler. O uzaklaşırken Curly hemen arabaya atlayıp gaza basar. Gaz pedalını sonuna kadar kökler. Ortağını ortadan kaldırdıktan sonra arabanın frenlerinin tutmadığını fark eder. Aşağı yuvarlanmak üzere olduğunu gören Curly